Burası Busan'da bir spa merkezi. Spa merkezlerinde bilirsiniz genelde e, hamam, sauna gibi e, aktiviteler olur. Ama buranın başka bir özelliği de insanların gece burada uyuyabiliyor olması. Bize de söylediklerinde biz de bunu denemek istedik Busan'daki son gecemizde ve spa merkezine geldik. Burası spa'nın terası. Burası uyuma alanı. İnsanlar gece yatmadan duşunu aldıktan sonra, ki duş dediğimiz bildiğiniz spa, sauna kompleksi. Sonra gelip burada yatıyorlar. Ee, insanlara iki tane büyük havlu veriliyor. Bir de kafalarının altına koyması için e, bazıları ahşap, bazıları e, epidiyem denilen böyle şey birleştirilmiş e, granüllerden oluşan bir yastık. Hatta şurada örneğini gösterelim. Şöyle yumuşak bir şey. Bunlardan veriliyor. Ve insanlar burada konaklayabiliyor gece. Karışık uyuma alanı. Bulduğunuz yere yatıyorsunuz. Buralarda saunası var buranın da içinde. Spa merkezinde tabii uyuma alanları karışık ama ee, yıkanma alanları ayrı. Kadın ve erkek ayrı ayrı yıkanıyor. Bunun bir özelliği de spa merkezlerinin insanların tamamen çıplak olması. Yani anadan yürüyen bir şekilde giriyorsunuz içeriye. Başka türlü müsaade etmiyorlar. Altı farklı havuz var. Altı farklı e, bu havuzun su dereceleri farklı. kırk dört derece ile e, sıfır derece arasında değişiyor. Çok sıcak da var, çok e, soğuk da. Ve alt katta üç tane de hamam var. Enteresan bir tecrübe yaşamak isteyenlere Kore'ye geldiklerinde tavsiye ederim. Tabii biraz zeminde yatmak veya tahtada yatmak zor ama olsun. Buna değiyor. Bu arada giriş için on iki bin won verdik. Bu da yaklaşık on buçuk on bir dolar gibi bir şey.